Drawea'dan herkese merhaba. Bugün oval hatlı süpürgelik nasıl yapılır onu göreceğiz. Özelleştir bölümünden sistem dolabı bölümüne giriyorum. Ardından sol tarafta açılacak panel bölümünde tasarım kitaplığından parça, süper panelimi burada gördüğünüz sahnemin içerisine alıyorum. Şimdi buradan ölçülerini ayarlayacağım. 20 santim yeterli olacaktır. Ve duvara yaslayalım. Bu şekilde. Onu da şöyle duvar köşesine aldık mı tamamdır. B'ye tıklıyorum. Sağ tık, sağ klik, panel noktası düzenleme. Ardından oval hatlı yapacağım için bir numaralı sol üst köşesini seçip iç bükey, iç fileto haline getiriyorum. Burada çıkacak nokta gözüküyor, görüyorsunuz. Bu bizim çizgimizi hareket ettirmemizi sağlayacak. 2 ve 3'ü otomatik yakalayacaktır. 2 ve 4'ü. Ardından kaydet ve geri dön tuşuyla geri geliyorum. Süpürgeliğimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Sonra panel bölümünden çıkıp ölçülerini değiştireceğim sadece. Yükseklik bölümünden istediğimiz ölçüde, ben odamı 300 milimetre yapmıştım. 3000 milimetre, 300 santim yapmıştım. Ona göre ölçüsünü değiştiriyorum. Süpürgeliyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde sahnem oluşuyor. Teşekkürler.